Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle YKS'ye yeni başladınız ya da başlamak üzeresiniz. Ve kafanızda 3 temel soru var. 1. Programı nasıl yapacağım? 2. Zamanı nasıl yöneteceğim? 3. Kaygımı nasıl kontrol altına alacağım? Bugün sana bu 3 temel konuda bir yol haritası ve ipuçları vereceğim. Bu videonun sonunda çalışmaya çok daha bilinçli başlayacaksın. Öncelikle haftalık çalışma programı ile başlayalım. Çalışma programı kişiye özeldir. Her öğrenci için farklıdır. Herkesin güçlü ve zayıf yanları vardır. İşte size 3 altın kural. 1. Denge. Haftalık çalışma programını haftaya eşit bir şekilde dağıtman gerekir. Her gün TYT, Türkçe, Matematik çalışmalısın. Eğer sayısal öğrencisiysen fizik, kimya, biyoloji derslerini haftaya dengeli bir şekilde dağıtman gerekir. Eşit ağırlık öğrencisiysen tarih, coğrafya, edebiyat derslerin TYT, Türkçe, matematiğin yanında yine 7 güne eşit bir şekilde dağıtılmış olmalı. 2. Öncelik. Zorlandığın konuları öncelikli olarak çalışmalısın ve somut planlar yapmalısın. Ben matematik çalışacağım değil. Ben bugün köklü sayılardan şu şu konuları bitireceğim ve şu kadar soru çözeceğim. Somut planlar olmalı. 3. Tekrar. Haftanın bir gününü tekrara ayırmalısın. Günlük tekrarlarının yanı sıra haftanın tamamı için bir tekrar planın olmalı. O gün deneme sınavı çözmelisin. Deneme sınavının ardından bir haftayı kontrol etmelisin. Burada önemli olan programı birebir kopyalamak değil. Kendi önceliklerine, kendi seviyene uygun bir program yapabilmek. Unutma, 3 altın kuralımız işliyor. Denge, tekrar ve öncelik. Zaman yönetimi de çok önemli. Unutma, programını yaptın ama zamanı nasıl yöneteceğim? Bu sorunun da cevabını bulmalısın. Yani programı tek başına yapmak yeterli olmaz. Zamanı da iyi kontrol edebilmelisin. Zaman yönetimi konusunda belli teknikleri kullanabilirsin. Örneğin Pomodoro tekniği. 25 dakika ders, 5 dakika mola. 25 dakika ders, 5 dakika mola. Bunu iki blok şeklinde tekrarlayabilirsin. İki bloğun ardından 15 dakika ara ya da 4 bloğun ardından 20 dakika ara şeklinde uygulayabilirsin. Bu aralarda ekran, telefon, tablet gibi uyarıcılardan uzak durmalısın. Bu yöntem odaklanmanı arttırır ve beynin yorulmasını engeller. Ayrıca günlük hedeflerini de doğru koymalısın. Bugün geometri konusu bitireceğim. Hayır, bugün geometri dik üçgen konusunu bitireceğim. Somut küçük planların olmalı. Haftalık hedeflerini küçük parçalara ayır ve gün sonunda bu küçük parçaları her gün kontrol et. Ve unutma, programını sıkı tut ama gerçekçi ol. Sürprizlere yer bırak. Bazen planların aksaması gayet normal. Şimdi gelelim kaygı konusuna. Kaygı çok normal, çok doğal bir duygudur. Önemli olan kaygılanmak değil, kaygıyı yönetebilmektir. Herkes kaygılanabilir, bu çok normal. Kaygıyı kontrol edebilmek için bazı teknikler kullanabilirsin. Örneğin nefes egzersizi yapabilirsin. Gel birlikte nefes egzersizi yapalım. 4 saniye boyunca derin nefes alalım.
4 saniye boyunca nefesimizi tutalım. 6 saniye boyunca yavaşça nefesimizi verelim. Bu egzersizi birkaç kez tekrarladığında bedeninin rahatladığını hissedeceksin. Nefes egzersizinin yanı sıra kendine pozitif telkinde bulunabilirsin. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben yeteri kadar ders çalışıyorum. Küçük adımlar da önemli. İlk haftalarda birkaç saatlik çalışmalarla veya daha az soruyla başlayabilirsin. Önemli olan sürekliliktir. Maraton koştuğunu hiçbir zaman unutma. Son olarak kendini hiç kimseyle kıyaslama. Kıyas yapma. Herkesin temposu, herkesin çalışma biçimi ve sonunda varacağı yol farklıdır. Bunu asla unutma. Arkadaşlar, YKS'ye başlarken önemli olan kusursuz olmak, mükemmel olmak değildir. Önemli olan sürekliliktir. Programını yap, zamanı yönet, kaygını kontrol et. İnan bana başarı arkasından gelecektir. Bugünden attığın küçük adımlar daha sonra büyük başarılara dönüşecektir. Kendine güvenmelisin. Eğer bu video sana faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Sen de kendi çalışma programını nasıl yapıyorsun? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.